Bir diğer yapısalcı kuram Vladimir Propp'un yapısalcılık yöntemi. Rus masal araştırıcısı Propp masalların değişen niteliklerine sadece kişi adları ve kişi nitelikleri olduğunu, değişmeyen yönlerinin ise kişilerin eylemleri ve işlevleri olduğunu savunmuştur. Masalların değişen değerlerinin kişi adları ve kişilerin niteliklerinin olduğu, yani masallarda değişen kişilerin adlarıyla bunların nitelikleri, değişmeyen yönlerinin ise eylemleri ve işlevleri olduğunu söyler. Rus peri masallarının olay akışına uygun olarak inceleyen Propp, tüm masallar için geçerli bir kalıp oluşturuyor. Buna göre bir masalda kişiler en fazla otuz bir işleve sahiptir ve bu işlevler yedi kişi. Saldırgan, bağışçı, yardımcı. Bu işlevler prenses, gönderen, kahraman, düzmece kahraman şeklinde yedi kişi tarafından üstlenir. Bu yöntem Türkiye'de ilk defa uygulayan, unutmayınız, Umay Günay tarafından uygulanmıştır. Elazığ'da derlediği yetmiş masala doktora tezinde uygulamıştır. Mehmet Kaplan tarafından bu doktora tezi Umay Günay'a yaptırıldı. İlhan Başgöz'de aşık hikayelerinin yapısını bu yönteme göre çıkarmış. Ona göre e, İlhan Başgöz'e göre rüya görme ve bade içerek aşık olma motifinin aşık hikayelerinin ana hatlarıyla sıkı bir ilişkisi var. Halk hikayelerindeki kişi sayısı Propp'un belirlediği kişiler ve görev alanlarıyla aynıdır ama işlevleri değişiktir İlhan Başgöz'e göre. Mesela İlhan Başgöz şöyle bir şey yapar. İşte der ki birinci bölüm ailenin parçalanması, ikinci bölüm yeni bir aile kurmak için mücadele, üçüncü bölüm yeni ailenin kurulması. Unutmayınız, bu kurama göre ne dedik? Masallarda kişiler en fazla otuz bir işleve sahiptir. Yani amaçları, işlevi ne işe yaradı. Bu e, işlevler yedi kişilik tarafından üstlenebilir. Tabi bunlar semboliktir. Bunların bir de alt başlıkları var. Mesela örnek olarak hani mesela kahramanlarda bu yedi başlık neydi? Saldırgan, bağışçı, yardımcı, prenses, gönderen, kahraman, düzmece, kahraman, düzmece kahraman. Mesela düzmece kahramanlara örnek verilebilir. Ya da saldırganlara, ya da bağışçılara, ya da yardımcılara, prenseslere gibi. Bunu da bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste de Claude Levi Strauss'un yapısalcı yöntemini göreceğiz. Görüşmek dileğiyle.